Merhaba. Ben bu parçasını oynadım. Evet, hoş geldiniz.
Elif,
Bizim pa oyun parçam, bunun parçamızı oynuyoruz.
anlamadım, ne oynayacağız?
Bu, bu, bunun parçası
Balon patlatmaca mı? Kaç tane balon var peki?
Bu.
Hangi renkler var peki?
Suyu.
Başka?
Suyu kırmızı.
Başka?
Siyah.
Başka?
Bir de yeşil.
Peki Elif, sarıda ne yapıyorduk?
Sos.
Duruyorduk. Kırmızıda?
Dur.
Yeşilde?
Ders.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Dün sevecek ya. Sen durdun ya. Şu, şurdun ya. Dersin ya.
Kırmızı ışıkta değil mi? Durduk. Yeşilde geçtik. Sarıda bekledik değil mi? Trafik lambaları doğru mu?
Doğru.
Peki Elif, balonlarını dizer misin renklerine göre? Adlarını söyle bir de.
Buyurun.
Hangi renk?
Ne? Bu ismini.
Sarı.
Suyu.
Peki kırmızı?
Thomas.
Peki yeşil?
Yeşil.
Siyah?
Siyah.
Peki Elif, önce hangisini şişirmemi istersin?
Bunu.
Sarıyı mı?
Evet.
Tamam, sarıdan başlayalım o zaman, olur mu?
Tamam.
Elif, şişirdiğimiz balonlar nerede?
Efendim. Burada.
Hangisini patlatmak istersin?
İşte şunu.
Onun rengi neydi?
Siyah.
Tamam, al gel o zaman patlatalım.
Tamam.
Elif, siyah balon patladı.
Evet.
Üzüldün mü?
Sizin.
Diğerlerini de patlatalım mı?
Ha, ben onu istiyorum.
Tamam, o zaman kalan balonlarını getir. Kaç tane balon kaldı? Şişirmişleri getir. Onlar kalsın, şişirmişleri getir. Neredeydi onlar?
Bir tane burada vardı.
Kızım, oradakileri getireceksin.
Çiçeği musun?
Tamam, getir.
Ya şimdi. Tövbe tövbe.
Hangi renklerde onlar?
Bu, bu yeşil, bu da suyu.
Bir tane daha vardı.
Bu da
O hangi renkti?
unuttum ismini.
Kırmızı.
Sos. Evet.
Buna gerek yok. Olamaz zaten.
İ, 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 i.
Elif. Elif.
Efendim?
Bugünlük yeter mi?
Yeter.
Şimdi balonları gösterir misin? Kaç tane kaldı?
Tamam. Güzeldi. Bu tutmuyor.
Çıkmıyor mu? Tam diğer balonu göster. Hangi renk olduğunu söyle ama.
Bu ne diyorsunuz?
Orada ne yapıyorduk trafikte?
Dur.
Bekle. Hangi renk?
Dur sesini.
Bu hangi renk? Göster.
Kırmızı.
Ay, al elini göster.
Kırmızı.
Bir de yeşil vardı. O nerede?
Burada.
Tamam. Hadi şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Bakın. Sizi çok seviyorum.